Tanıdığım bir aslan mı abi bu?
Değil. Yani burada iki tane erkek var ama ben bu kadar zayıfladığını, yani burayı domine eden iki erkek var.
Yaşlı değil ama. Yaşlı değil.
Yaşlı gibi.
Arkadaşlık etmeye geldim.
Ya şimdi nasıl bir insanın kamp arabasında tost makinesi olur ya? Hocam bunu bir açıklar mısın?
Biraz. Biraz eski ama olsun. Bence yine de iyi yani. Fena değil.
Hayır, ömrüm kampta geçti. Hayatımda ilk defa tost yiyeceğim kampta.
Kamp değil, Afrika'da. Şey.
Vay canına. Kaptanım eline sağlık. Heyecanımın sebebi benim tostum hazırlanıyor.
Açım.
Açım. Bora abimiz hem kaptan hem ekipler amiri hem aşçı. Vay arkadaş.
Bu da donmuş bir krem peynir.
Sabahımızı bir değerlendir abi. Gerçi sabah dediğimizde saat iki oldu.
Sabah.
Sabah lastik değiştirerek başladık güne.
<laughs> Evet, başka birilerinde.
Hem de başka birinin lastiğini.
Neyse, bunun sayesinde yani o lastiği değiştirmeseydik büyük ihtimalle iki tane aslan bizden çok sonra geçeceklerdi.
Evet, yarım saat fark etti çünkü ya.
Evet evet. İyilik yap, iyilik bul. Böylece iki tane dişiyle güzel şöyle bir üç dört dakika geçirdik.
Aynen öyle.
O keyifliydi.
İki tane dişi dedi ya aslan.
İki aslan, evet. <laughs>
<laughs> Hayır, arabanın sahipleri de iki dişiydi de o yüzden.
Evet evet. <laughs> Şey, e, çiftleşen aslan şeyimiz.
Çiftleşen aslanlar.
E, çiftleşen aslanlar. Keyifliydi ama fazla poz vermediler. Büyük ihtimalle çok sıcak olduğu için. Bakalım, kısmet.
Teşekkür ederiz. Yemeğimizi yiyelim. Akşama kadar devam edeceğiz dolaşmaya.
Yemeği yapanla konuştuk, bir de yiyenle konuşalım.
Valla <clears throat> günün highlight'ı belki Becir ama yemek de bir başka highlight.
Oo.
Öyle değerlendirmek lazım bence.
Neyse hadi görüşürüz, benimki de geldi. Sayın adaşım. Nasıl buldunuz yemeğinizi?
Selam. Çok iyi, harika.
Şöyle kameralara doğru. Üf. Seninki karışık galiba yengen.
Evet. Turşusu çok.
Turşusu çok. <laughs> Hmm. Ulan benimki de çok sade olmuş ya. Hmm. Nice. Şimdi Kalahari'nin Mata Mata bölgesinde böyle bir kampta kalıyoruz. Bunlar milli parkların kampları. Kamp yerinde değil de böyle bir şalede konaklıyoruz. Tabii içerisi facia, bomba patlamış gibi. Normalde kamp alanına koymamız gereken eşyaları da koyduğumuz için biraz kalabalık. Burası salon kısmı. Burada mutfak var. Buzdolabı. Buradan verandaya çıkılıyor. Ve otur yatak odaları. Burası iki kişilik yatak odası. Buradan da verandaya çıkılıyor. Böyle Kalahari manzaralı. İki kişilik yatak, dört kişilik, altı kişilik odalar var. İki odalılar var. Biz buna yer bulabildik. Biraz geç e, rezervasyon yaptığımız için. Ve burası da efendim banyo, tuvalet. Hem mimar, hem ressam, hem ateşçi arkadaş. Yetenek fışkırıyor.
Evet.
Ne yaptın hocam şimdi deminki hareketi tam olarak?
Abi ateşte olan şey bu tarafa düşünce onu da tekrar eski yerine koydum ki bir an önce Bora abimiz yaptığı leziz yemeklerden yiyelim.
Amacı neydi? Hı? Bora abimiz anlatmıyor. Biraz ballandırarak yemekleri anlattı, anlatır mısın?
Ya bence çok güzel, bir kere ağızda eriyor.
Bence de.
Ağızda eriyen ne?
Pilav hariç bugüne kadar ne yediysek ağızda eridi. Şimdi pilavı yapan arkadaş...
Yine Kerem'e patladı iş.
<laughs> Şimdi bir dakika.
Ne oluyor lan?
Pilavı...
Ne oluyor?
<laughs> Pilavı yapan arkadaşla rezervasyon, şey, rezervasyon, randevu. Neydi ya bu? Röportaj yapmaya gidiyoruz.
Pilavı çok güzel yaptım.
Bir dakika dur.
Öncelikle bunu söyleyeyim.
<laughs> Abi pilav, pilavı bulaşıkçıya yaptırırsanız öyle olur zaten.
Yani şimdi burada bir emek var. Emeği gerçekten önce ödüllendirmek lazım.
Hocam safari, safari dediler.
Yoksa pilavı kendiniz yaparsınız bundan sonra. Siz bilirsiniz ama gecenin saat onunda pilavı köstürdüğünüz adam pilavı yaptı.
Sen... Bir şey soracağım ama ne? Bir dakika dur.
Alnının akıyla o pilav operasyonundan çıktı yani.
Tamam pilav pilav bir dakika tamam.
Şimdi böyle.
Pilav güzeldi, hakkını yemeyelim. <laughs> Değişik.
Siz bir,
Değişik bir yöntemle yapıldı ama güzeldi.
siz bir daha ney?
Bir şey söyleyeceğim. Kalahari'ye <laughs> gidiyoruz derken seni nasıl kandırdılar da bulaşıkçı oldun?
Vallahi ben ellerim büzüştü abi. Ben böyle bir şey görmedim.
Bir dakika bakalım.
Ben ben <laughs> ben fotoğraf çekmeye geldim. Ellerim büzüştü yani. Ben böyle bir şey görmedim hayatım.
Bakabilir miyim? Ellere bakabilir miyiz? Büzüşmüş gerçekten.
Büzüştü yani ellerim.
Oo.
Oh.
Ne oluyor ya?
Bunlar şimdi fırında pişecek kuzu gibi, daha doğrusu nar gibi kızaracak.
Sen ne yapıyorsun hemşire? Gördüğünüz gibi en pis işi ben yapıyorum. Ekibin bütün yükü geniş omuzlarımda.
Şey gibi. Şimdi tereyağını alıyoruz.
Geri kalanı yamuk yumuk işlerle ilgileniyorlar.
Hocam pardon. Kaptanım sana döneceğim de şu kapıyı bir kapatmam lazım.
Ben böyle
<laughs> Nedir abicim menü akşam? Gene efsane bir yemek var mı?
Akşam menü. <laughs> Yok efsane. Dün akşam biraz denem, denemasyonda <laughs> kaldım.
Nasıl efsane yok ya? Kalıpla tereyağı koydun. Kalıpla tereyağı konan her şey efsanedir abi.
Önce akşam menüsü güzel bonfile, ee, kuşkonmaz, ee, fırında patates yine.
Allah. Aa, ben de çıkıyorum şuradan. Merhaba.
Ondan sonra salata, yeşil salata içine cranberry koymayı düşünüyorum falan.
Uf.
Böyle bir tatlılı ekşili beyaz peynirli, bizim beyaz peynirinden.
Oo. Bir takım çılgınlıklar. Burak hocam sen ne yapıyorsun?
Hocam bizi çiziyorum.
Bizi mi çiziyorsun?
Evet.
<laughs> Lan bu ben miyim?
Evet.
Başkan ne yaptın ya?
<laughs> Niye?
<laughs>
Sana benziyor işte.
Hakikaten de benziyor.
Hafif göbek de var şöyle.
Hakikaten de benziyor.
Hafif göbek mi? Göbek nerede var oğlum bende?
Var işte abi.
Bir çeker misin? Oğlum nerede var? Saçma saçma konuşma. Nerede göbek var?
İçine çekme.
Çekmiyorum.
Bırak şöyle rahat bırak.
Rahatım.
Aha çok iyi lan.
Nerede göbek var oğlum?
E tamam.
yirmi kilo verdim. O lütfen düzeltir misin oğlum? Ha? <laughs> Biraz
Bir dakika ya, ben seni tanıdığımdan sonra sen kilo mu verdin?
yirmi kilo verdim.
O günden.
Senle Karaköy'de en son görüştüğümüzden beri yirmi kilo verdim.
Hadi canım, bak sen dikkat etmişsin ama ben hiç dikkat etmedim senin kilo verdiğine.
Evet.
Böyle bir anı.
Şu kim hocam? Bu Kerem'e çok benziyor.
O, be o benim.
Ne?
Bu Kerem.
<laughs>
<laughs> Daha sivri burunlu.
Şu Bora.
<laughs> Hocam bunlar bugün gördüğümüz güzel bulutlar.
Çok güzel ya. Seyircilerime kabaca bir gösterebilir miyiz kitabı eğer çok özel bir şey yoksa?
Yok. Bir şey yok ya.
Ben mesela yatan aslan paylaşımımızı yanımda çizdiğiniz için onu bir görmek isterim. Çok beğendim çünkü onu.
Tamam.
Evet ya, gerçekten böyle yatıyordu adam. Vay arkadaş. Arkada da kum tepeleri vardı şeyler. Şöyle, bakın ilk sekreter kuşu çizimimiz biraz tavuk havasında. Bugünkü çok detaylı gördüğümüz sekreter kuşlarına dönebilir miyiz?
Abi hemen gittiniz hemen, ne yapayım? Bunlar böyle hızlı hızlı mirket şeyleri falan.
Çok iyi ya gerçekten. Öf işte bakın sekreter kuşu. Ya.
Öyle işte denemeler, yanılmalar.
Nefis. Rengi nasıl verdik?
Kalemle.
Yani <laughs> çok mantıklı tabii ki. Hep kara kalem çalışırken gördüm sizi de o bakımdan.
Evet.
Harikulade. Bu da bu arada elimi kobra ısırdı bugün. Zor kurtuldum. O kobranın ağzından çıkan evet diş izlerini görüyorsunuz.
Kobra.
Ateşimiz de bir yandan harikulade yanıyor. Dün akşam da şuraya aslan geldi.
Sincaplar gidiyor bak. Oha direkt koyuyorsun ateşine öyle.
Rın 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 rın. Wow. Mısır, mısır, patates. Oh, elim yandı. Mısır, mısır, patates, mısır, mısır.
Patates değil.
Ne var?
Kuşkonmaz.
Kuya, pardon. Mısır, mısır, kuşkonmaz, mısır, mısır. Patates, patates. Uf.
Kuşkonmaz, patates, mısır.
<laughs>
Ekmek.
Abi
Hiçbirini bilemedim ya.
Çabata.
bozmasaydın iyiydi ben.
Hiçbirini bilemedim ya. Hocam bir sen gösterir misin? Ben hepsini yanlış söyledim.
Patates.
Patates, mısır, kuşkonmaz, çabata ekmeği.
Mısır. Kuşkonmaz. Çabata ekmeği.
Ortadakiler çakal,
Çıkartamadım.
Erkek, erkek, erkek
çakal fileto.
Çakalı kestik az önce.
aslan eti. Erkek aslan eti.
Çakal fileto. Eline sağlık hocam, harika gözüküyor.
Bu abi.
Hı?
Efendim.
Güzel aslında.
Ay, Jam jam jam. Of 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 of. Burada da efendim garnitürler. Yani patatesleri kaşıkla alabiliriz. Hocam hazır alın elindeymişken şuraya da bir asparagus. Oo, vay be. Şöyle bu neydi? Bu da mısırdı.
Sözde mısır.
Şöyle sözde mısır. Mısırımı da alayım. Tabağın güzelliğine bakar mısınız ya? Şiir gibi Kalahari önünde.
And the red sky will be melting. Someday we'll be fine. Somewhere
Ya bu mirket ne güzel bir hayvandır ya. Mirket. Hmm, geldi bir tanesi geri.
Göz göze geldim ha Mirket.
Mirket avcısı Burak Kaplan ve Kalahari'nin mirketleri.
I feel your pulse is growing quicker. Take the map and choose a name. Oh, close your eyes and chase your ticket. Today we'll be fine. Somewhere we'll be right. 'Cause we're flying on the road, laughing, moving at the speed of a hundred miles. The roads without hand, it's so we see. Fly with me, we're floating on the wind's machine. All the little fears that could stop a ride. Skies without cloud, it's so we see. Fly Oh,